Son yıllarda özellikle toplumların gelişmişlik düzeyi arttıkça böbrek hastalıkları artmaya başladı. Bu enteresan bir durum. Gelişmiş ülkelerin önemli özelliği şeker hastalığının, diyabetes mellitus'un artması, hipertansiyonun artması, obezitenin artması. Bu hastalıklar arttıkça da bunlar böbrek yetmezliği de yapıyor. Tabii böbrek yetmezliği yapan başka sebepler de var ama en başta bunlar geliyor. Nefroloji dediğimiz hani dahili böbrek hastalıkları polikliniğine giderseniz veya bir diyaliz salonuna giderseniz hastaların çoğunluğunu şeker hastaları ve tansiyon hastaları oluşturuyor. Bunlara bağlı gelişen böbrek yetmezliği oluşturuyor. Tüm dünyada da bu hastaların tedavisi çok pahalı. Yani bir hasta diyaliz hastası olduğunda veya böbrek nakli yapılacağı zaman on binlerce lira harcanıyor ve ömür boyu harcanıyor. Ülkelerin sosyal güvenlik kurumları üzerinde de bu bütçede ciddi bir rakam oluşturuyor, müthiş bir yük getiriyor. Altından kalkmak gittikçe güçleşiyor. Hızla rakamlar yukarıya doğru gidiyor. Şu anda Türkiye'de yaklaşık altmış altmış beş bin civarında diyaliz hastası var. Ve bunlar gerçekten Sosyal Güvenlik Kurumu için ciddi yük. Bu tip durumda elbette yani ülke olarak, Sosyal Güvenlik Kurumu olarak bu hastalara gerekli hizmet verilmeli ama asıl yapılması gereken koruyucu hekimlik. Yani hastaların daha böbrek hastası olmadan önce, hatta diyabet ve hipertansiyon, obezite olmadan önce ne gibi tedbirler alması gerekiyor? Yani yaşam biçimi olarak nelere dikkat etmesi gerekiyor? Beslenme olarak nelere dikkat etmesi gerekiyor? Eğer diyabet ya da hipertansiyon olmuşsa bunlar nasıl tedavi edilmeli? Bu anlamda bunların son döneme böbrek yetmezliğine ulaştığı zaman nelere yol açtığı, başka hangi hastalıklara yol açtığı konusunda toplumu bilinçlendirmek anlamında hem toplum sağlığı konusunda bir duyarlılık oluşturmak hem de ülkenin Sosyal Güvenlik Kurumu üzerindeki bu yükü hafifletmek anlamında Türk Nefroloji Derneği ve Dünya Nefroloji Derneği her yıl Mart ayının ikinci Perşembe günü Dünya Böbrek Günü olarak kutluyor. Bu yılda sekiz Mart Dünya Böbrek Günü, Kadınlar Günü ile aynı gün olması da e, hoş bir tevafuk. Bu açıdan Türk Nefroloji Derneği Türkiye'de değişik yerlerde aktiviteler düzenledi. Yani ben de sevgili halkımızın, Isparta halkının bu anlamda özellikle yani diyabetes mellitus, şeker hastalığı ve hipertansiyon konusunda daha dikkatli olmaları, tedavilerini aksatmamaları, mevcut doktorlarına düzenli kontrollere gitmeleri, en azından yılda bir kez de böbreklerini kontrol ettirmelerini öneriyorum. Burada yaygın, çok fazla ağrı kesici, çok fazla bitkisel ürün kullanımı da var. Bunlara bağlı da bu hastalıklar daha da hızlanarak ilerliyor. Yani doktor kontrolü olmadan hiçbir ilaç kullanmamalarını öneririm. Yani belki Dünya Böbrek Günü ile ilgili olarak verilebilecek mesajlar kısaca bunlar.
Bunun dışında bir de hastaneyle ilgili herhalde sormuştunuz.
Şeyi de soralım hocam. Ee, Türkiye genelinde devletin bütün tıp fakültesi hastanelerine yaptığı bir yardım vardı. E, dört yüz elli lira zannedersem.
Evet.
Bu yardım kesildi. Ee, yardımın kesilmesiyle birlikte bir hastanemize getirdiği dezavantajlar var mı hocam?
Şöyle, özellikle tam gün yasasının başlamasıyla birlikte bir Şubat iki bin on bir itibariyle Türkiye'deki üniversite hastanelerinde özel muayenelerden kaynaklanan gelirler kesildi.
Hı hı.
Bu gelirlerin kesilmesi hastanelere taze para girişini tabi durdurmuş oldu. Üniversite hastaneleri biz bu sistemi döndürmekte, çarkı çevirmekte zorlanıyoruz diye ilgili yetkililerle görüştüğünde işte Maliye Bakanlığı üniversite hastanelere bu kalemden kaynaklanan kaybı karşılamak üzere para aktarmaya başladı. Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma Uygulama Hastanesi'ne de aylık dört yüz elli bin lira iki bin on bir yılı içerisinde bu o şekilde bir para aktarımı olmuştu. Bu para bir Ocak iki bin on iki itibariyle kesildi. Ancak bununla birlikte bizim Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma Uygulama Hastanesi olarak yaptığımız bir takım, yani aldığımız bir takım tedbirlerle bütün öğretim üyelerinin, bütün doktorların, hemşirelerin, laborantların, teknisyenlerin, sekreterlerin, temizlik elemanlarının, güvenlikçilerin, bütün çalışanların olağanüstü sahiplenmesiyle seferberlik ilan ettik açıkçası. Değişik toplantılar, eğitimlerle inanılmaz bir atak yaptık ve bu yeni yönetimle birlikte hasta sayısında yüzde elliden fazla artış oldu. Yani şu anda polikliniklere <laughs> giderseniz koridordan yürümekte zorlanırsınız. Ameliyat sayısı inanılmaz arttı. Yatan hasta sayısı döngüsü inanılmaz arttı. Gelirlerimiz yani iki katına yakın arttı o döneme göre. Şu anda biz devletin ek yardımı olmadan bütün giderlerimizi karşılıyoruz. Öğretim üyelerimizi ve diğer çalışanlarımıza döner sermayelerini düzenli olarak ödüyoruz. Hatta bu yeni yönetim başa geldiğinde hastane on sekiz ay önceki borcunu ancak ödeyebiliyordu. Firmalar bize mal vermek istemiyordu. Şu anda Aralık iki bin on bir ödüyoruz. Yani üç ay öncesine kadar düşürdük. Yani borç diye bir sorunumuz yok. Alacağımız borcumuzdan daha fazla. Güvenilirliğimiz arttı. Firmalar artık mal verelim diye bize geliyorlar. Ne olur bizden de mal alın diye geliyorlar. Tabii bu neden oldu? Halkla çok iyi bağ kurduk. Yani biz Isparta halkıyla, üniversite camiasıyla kucaklaştık. Daha önce bir kopukluk olmuştu. Her gelen insanın sorunuyla ilgilendik. Değişik düzenlemeler yaptık. Elbette sorunlar yine olacak yani dört dörtlük olduğunu iddia etmiyoruz ama yani memnuniyet anketlerine baktığımızda yatan hastalar olsun, ayaktan hastalar olsun hep yüzde doksan üzerinde. Acilde inanılmaz değişiklikler yaptık. Acilde daha dışarıda hasta karşılama amacıyla beş tane acil tıp teknisyeni ve paramedik aldık. Yani ambulans geldiği an bir görevlimiz hastayı artık dışarıda karşılıyor.
Böylesine yani mağdur, sakat, özürlü hastalarımız için de bir takım kolaylıklar getirdik. Özürlü raporu için yasal bir para alınıyordu, o parayı kaldırdık. Yani vatandaşın işini kolaylaştırmak anlamında her türlü düzenlemeyi yapıyoruz. Şu anda artık yani full kapasite çalışıyoruz. Yoğun bakım ve ameliyathaneyi büyütmek için yeni bir proje yapmaya başladık.
Çok, çok güzel.
Gerçekten bu da tabii bizi mutlu ediyor. Biliyorsunuz kalp merkezini taşıdık. Kalp merkezini taşıyınca insanlarda şöyle bir öngörü vardı, beklenti vardı. Hasta sayısı azalır mı diye. Tam tersine baktığımızda kardiyoloji, kalp damar polikliniğindeki hasta sayısı arttı. Hasta yatıracak yer bulamıyorlar. İnanılmaz derecede dediler ki onlar da şok oldular yani. Böyle bir şey beklemiyorlardı. Hasta sayısı arttı orada. İşte bir taraftan radyoterapi merkezini, onkoloji merkezini açtık. Isparta bölgesinde ilk defa böyle bir hizmet veriliyor. Yani bizde hizmette sınır yok. Siz hizmet ettikçe de akın akın insanlar geliyor. Evet.
Türkiye'de ortalama kaç hastane var? Tıp fakültesi hastanesi. Yuvarlak bir rakam.
Yani bildiğim kadarıyla seksen civarında tıp fakültesi var.
seksen civarı. Is- Hastanenizi tahmini kaçıncı sıraya yerleştiriyorsunuz?
Hangi açıdan?
Yani hangi açıdan? Ee, az önce saydığınız yeni kalp ünitesi açtık, yani buraya taşıdık, engellilere yatakta hizmet vermeye başladık vesaire. Diğer üniversitelerle kıyasladığımızda.
Mali açıdan bakarsanız, mali açıdan bakarsanız biz birinciyiz. Şu anda borç, yani gelir gider dengesini <clears throat> sağlamış bir hastane olarak biz birinciyiz. Ya da tabii herkesin ben bütçe dengesini çok iyi bilmiyorum ama birçok eski yerleşmiş üniversite hastanesinin zarar ettiğini biliyorum. Yani sistemi döndürmekte zorlanıyorlar. Biz S D Ö Araştırma Uygulama Hastanesi olarak şu anda örnek hastane olarak gösteriliyoruz.
Çok güzel.
Ha, tabii değerlendirme kriterinize göre değişebilir.
Yani az var diyorsunuz yani.
Yani yatak kapasite, yatak kapasitesine bakarsanız bizim ilk sıralara girmemiz mümkün değil büyük şehirlerdeki hastanelere göre. Toplam hasta sayısı, ameliyat sayısına göre bakarsanız elbette biz yani Isparta küçük şehir, onlarla yarışmak mümkün değil ama bu ölçekteki hastaneler içerisine bakarsanız içinde biz birinciyiz.
Çok güzel.
Evet.